Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir günde güzel ve karışık bir montajın sonuna geldik. Arkadaşlar kombimiz 45 kW, Bretje ve Bayman NOVADENS Extra'sı. Şöyle kombimizin daha önce doğalgaz borularını ve yerini hazırlamıştık. Şu an dışarıdan çekince saatin orayı hatırlayabilirsiniz. Videolarımızın arasında var. Burası kendi evimiz. Nereden başlasam arkadaşlar? Kombimiz 45 kW. Dediğim gibi Bretje ve Bayman NOVADENS Extra'sı. Burası 4 katlı villa. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Kaloriferimizin dönüşünde tortu tutucu arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar. Burası yerden ısıtma. Havlu panlar hariç komple 4 katta yerden ısıtma. Su basıncımızı dengelemek için basınç düşürücü taktık girişine. İleride cihaza yüksek basınç falan geldiğinde eşanjörlere falan plaka eşanjörlere zarar vermesin diye. Şöyle dönüşümüzde tortu tutucumuz var. Buradaki merak ettiğiniz arkadaşlar bu Ariston'un termosifonu var. Bunun ne işe yarıyor diye sorarsanız burası ön ısıtma için kullanılmıştır sıcak suda. Alparslan kardeşim de ekip şefimiz de yanında. Şu an ona da birkaç bilgi soracağım. Yani kendisi de yanıtlar zaten. Alparslan'ı biliyorsunuz zaten Ankara'da bir numaralı servis, yapamadığı kombi yoktur. Kardeşim buradaki sistemden biraz bir şeyler anlatacak mısın?
Tabii lütfen.
Montajını bitirdik, güzel oldu. Sen de bizi bir aydınlat.
Şimdi önce sıcak su işlemimizle başlayayım.
Sesli.
Bu gördüğümüz 15 litrelik tezgah üstü termosifon. Biz bunu burası 3 katlı olduğu için en uzak köşeden su açıldığı zaman anında sıcak su gelsin diye ön ısıtma olarak koyduk. Ayrıca şöyle yaklaşırsam ben sana göstereyim. Orada Z pompamız var. Z pompamız var. Yani bu pompanın anlamı şudur. Muslukların önünde sürekli sıcak sirkülasyonu yapıyor. Yani kış aylarında sıcak suyu açtığımız anda 1 ya da 2 saniye içinde müşterimiz sıcak suyunu alıyor. Bakın 1 ve 2 saniye içinde. Biz o yüzden bu ekipmandan koyduk.
Şöyle bir aydınlatma yapalım.
Evet.
Arkadaşlar yerimiz dar olduğu için mekanımız buraya boiler sistemi kuracaktık.
Evet.
Artı maliyeti arttığı için baya baya arttığı için onu azaltmak için 4'te 1 fiyatına düşürerek böyle bir sistem kurduk.
Dörtte bir fiyatına düşürdük. Evet.
Belki ilk defa görüyorsunuz, belki hiçbir başkası yapmadı. Ben hiç karşılaşmadım. İlk biz yaptık diyebiliriz. Doğru mudur? İlk hiç görmedim.
Doğrudur. Yani biz daha önce yaptık ama bu sistemi çoğu kimse bilmiyor.
Aynen.
Biz bunu genelde ticari amaçlı kullanılan yerlerde, bulaşıkhanelerde, kuaför dükkanlarında, yani sıcak su ihtiyacının çok olduğu yerlerde kullanıyoruz. Ayrıca burada Cihazımız yani boilerimiz zarar görmesin diye orijinal Zilmet marka mini bir sıcak su genleşme tankı koyduk. Yani şu çok önemli çünkü şebeke hattında oluşabilecek dalgalanmalardan dolayı delinmesin diye basınç regülatörü 1, genleşme tankı 2.
Termosifonlar bir iki yıl sonra zaten deliniyor. Delinmesin diye içindeki haznesi.
Yani biz bunları tamamen emniyet amaçlı koyduk. Tamamen kullanıcı uzun süreli daha bir şeyini kullansın diye.
Denge kabımız var. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet, burada karıştırıcı denge kabımız var. Burası dediğim gibi evet 3 katlı bir villa burası.
Otomatik hava pürjörü var üstünde.
Cihazımız denge kabından sirkülasyon yapıyor. Şu şekilde. Aşağıda DAP markalı Baymak'ın yine ürünü sirkülasyon motorumuz var.
Şöyle güzel bir DAP'ın pompası var arkadaşlar.
Evet bu da tesisatımızı ısıtıyor.
Ek olarak.
Burada haricen tesisata bir genleşme tankı daha koyduk. Yani
Basınç, genleşme tankının amacı basınç sağlaması için fazla genleşmeyi
evet, yani cihazımızın genleşmesi yetersiz kalmasın diye bunu da yine emniyet amaçlı koyduk. İşte filtremizi koyduk. Tesisattan dönen pisliği burada tutuyoruz. İki vanayı kapattığımız zaman bir de şu 3 vanayı kapattığımız zaman suyu boşaltmadan ağzını aşağı verdik.
suyu boşaltmadan ara
Buradan temizliğimizi yapıyoruz. Ayrıca şunları koyduk. İzolasyonları koyduk.
EC kolektörlerimiz var arkada.
Evet. Ayrıca izolasyonları koyduk. Ufak tefek su damlamalarında dolabımız zarar görmesin diye bunları da koyduk. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Allah'a şükür gaz kaçağımız yok, su kaçağımız yok.
Evet.
Arkadaşlar bunu yaparken bu kadar karışıklıkta, yani bu sistemi düşünmek bu şekilde, arkadaki işte dediğimiz gibi pompamız, işte bu termosifonumuzun genleşme tankı, denge kabı gerçekten güzel bir şekilde buraya yerleştirdik, oturttuk diyelim.
Evet.
Ankara'da bu tarz işlerinizde proje, tesisat, kombi, doğalgaz gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. İstediğiniz zaman WhatsApp'tan, Telegram'dan işte resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Burası 45 kW. Dışarı zaten birazdan çekeceğim. G6 saatimiz var arkadaşlar.
Evet.
Burada ve buranın üst katında iki tane ocağımız var. 45 kW'lık cihazımız. Acil kesme solenoid vanamız var. Gaz alarm cihazlarımız var. Montajlarını yaptık.
Şu şekilde elektrik panomuzu da gösterelim. Burada boiler, işte kombi, pompa, Z pompa, yani sirkülasyon pompası, sıcak su pompası burada ayırdık. Burada karışık bir durum yok. Müşterimiz evet.
Tamamen Siemens'tir sigortalarımız. Birinci sınıf.
Sigortalarımız Siemens, boilerimizin orijinal içinden çıkan Legrand markaydı. O da çok kaliteli bir marka.
16 amperlik.
Evet, 16 amperlik. Yani dediğim gibi burada her şey düşünüldü.
Sistemde şu an için hiçbir eksik yok. Biz defalarca denedik. Gayet güzel çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize.
Burası kendi evimiz sayılıyor zaten.
Evet, yani çok.
Veysi abimiz var.
Evet, Veys abimiz dostluğumuz.
15-20 yıllık dostluğumuz olan bir müşteri. Gerçekten uğraşarak, yani hem yerden kazanarak arkadaşlar, şöyle dolap kapağını kapatalım. Hem kombi büyük hem malzemeler büyük. Şöyle arkadaşlar görünmeden
Şu an 3 kat evi ısıtıyor bu.
3 kat evi ısıtıyor. Sıcak su açtığımızda anında geliyor. Arkadaşlar artı boiler maliyetinin 4'te 1 fiyatına düşürdük burayı.
Evet.
Yani hem fiyat olarak 4'te 1'e düşürdük, hem tesisat olarak çalışması için
Evet. Evet. Zaten altyapı esnasında Veys abiyle biz organize olduk. Boruları da ben özellikle oksijen bariyerli çektirdim. Uzun zaman sonralarda tortu yapmasın diye.
yeraltı altyapısını biz yapmadık. Sadece burada montajlarını biz yaptık.
Evet, ama biz sadece tabii öneride bulunduk. İşte bu boruları kullanırsanız daha mantıklı olur gibi.
Yani alt yerden ısıtma yaptığınızda oksijen barlı borular kesinlikle kullanacaksınız.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Güzel bir montaj oldu. Şu an sıcak suyumuz akıyor.
Evet, artık şu emniyet hortumlarımız var. Bir kombiden çıkan 3 par emniyet ventili var. Bir de termosifonun emniyet valvi var.
Bunlar da yoğuşma giderine bağladık. Şöyle arkadaşlar görüyorsanız.
Evet, zaten orası gider hattımız. Emniyet amaçlı da bunları oradan gönderdik. Hani olası bir su akıntısında emniyet valflerinden akan su buralara zarar vermesin diye. Şu an için sistemimiz full aktif durumda. Herhangi bir eksiğimiz, gediğimiz yok.
Test edilmiştir. Çalıştırdık.
Evet, test edildi, çalıştırdık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Alparslan kardeşim, iddia ediyoruz Ankara'da kombi işi kimin işi? Bizim işimiz arkadaşlar.
Bizim işimiz.
Kombi işi bizim işimiz.
25 yıllık tecrübemiz var.
25 yıllık tecrübemizle kesinlikle dediğim gibi bizden teklif fiyat almadan karar vermiyorsunuz arkadaşlar. Ankara'da kombi işi burası İncek arkadaşlar. İncek. Şöyle dışarısını da göstereyim. Daha önce dediğim gibi. Geç ablacığım sen bir şöyle. Şöyle G6 saatimiz arkadaşlar. G6 saatimiz inşallah bu hafta da Başkent Gaz gelip işte projemizi onaylayacak. Buranın saat dolabı var. Yarın montajını yapacaklar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim bir de. Bakın bu flex takılıydı. Şöyle göstereyim. Bu flex takılıydı. Başkent Gaz böyle yerlerde ya da regülatörsüz şofben takılan yerlerde 13.890 nolu flexi istiyor artık. Neden? Aynı flex. Bakın bunu kabul etmiyor. Boyu aynı, her şeyi aynı, bağlantılar aynı. Neymiş değişecekmiş diye fleximizi de değiştirdik. Her gün her gün yeni bir yasa çıkarıyor.
Dediğim gibi burası İncek. Ankara'da tesisat, proje, kombi, doğalgaz, bu işler kesinlikle bizden sorulur. Teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu.
Evet, sıcak suyumuz akıyor, gayet güzel.
Her sıcak suyumuz akıyor.
Aynı anda 5 musluğa da yetiştiriyoruz. Özellikle
Aynı anda 5 musluğa da yetiştiriyor.
evet.
Termosifonumuz kaç litre?
15'te tezgah üstü.
15 litre tezgah üstü.
Titanyum Plus modeli.
Titanyum, çelik mi oluyor titanyum?
Evet, evet. Paslanmaz çelik.
Paslanmaz çelik termosifonumuz var.
Evet.
Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Ankara'da tesisat işi, kombi işi bizim işimiz.
Evet, bu tarz sistemi çok az görürler. Burası normalde
Dediğim gibi hemen biz yaptık. Bir iki tane biz yaptık herhalde en fazla. Ben başka hiçbir yerde görmedim böyle yapan.
evet.
Bir de kendi evimiz olduğu için burası hani dostumuzun evi, aile dostumuzun evi. O yüzden elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Tüm önlemleri, yani dediğim gibi basınç düşürücüydü. İşte termosifonumuzun genleşme tankıydı, zarar görmesin diye. Ön güvenlik amaçlı elimizden gelen tüm önlemleri aldık ve koyduk. Pompa çok hoşuma gitti benim ya. Devir ayarlım bu. Tapım böyle şey mi?
Tabii bunlar frekans kontrollü.
Frekans kontrolü.
Evet, yani bunun hızını da ayarlayabiliyoruz.
Şöyle ekranını.
Ortam büyüklüğüne göre kapasite ayarı da yapılabiliyor. Yani çok fonksiyonu tabii.
Yani deviri var dijital değil mi?
Ama ekranda parametre ayarını yapıyoruz.
Parametreni de yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi kombi işi bizim işimiz diyoruz. Bu tarz villaydı, işte 3 katlı, 5 katlı fark etmiyor. Ankara'da kombi tesisat proje. Başkent Gaz'dan yetkili firmayız. Her türlü marka kombi satışımız vardır. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin diyoruz.
Evet, ayrıca burada biz ısıtma borularını ve su borularını hiçbir şekilde siyah doğalgaz malzemesi kullanmadık. Normalde herkes
Onu da gösterelim.
pompalar
Pompaların bağlantıları tamamen nipeller, ara nipeller diyoruz arkadaşlar.
sarı malzemeler, evet, pirinç malzeme.
Pirinç, sarı malzeme, yani paslanacak herhangi bir burada demir, metal ileride paslanıp o metallerin içine korozyona vuruyor, kapanıyor böyle.
Evet.
İşte o yüzden onlardan kesinlikle hiçbir tane kullanmadık. Tamamen burada kullanılan nipeller, ara bağlantılar pirinçtir arkadaşlar.
Pirinç. Aynen öyle, evet.
Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. İncek'ten bol bol selamlar, saygılar, sevgiler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.